Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ma enzelne aleykel Kur'an li teşka İlla teskiraten lime yahşem. mimmen halaka lazza ve semavatil ule. Errahmanu alel arşiste ve lehu ve ma fil ardı ve ma beynehuma ve ma ve in tecer bil kavli fe innehu ya le ve ahfan Allahu la ilahe illa hu esmaul husna ve hel ta ki hadis Musa izra anaran fe li ehlihim kusu inni anestu nar le minha bi kabesin eveci dual nar hudum فَلَمَّا يَتَاهَا نُدِيَ يَا İnne ene rabbuke ne aleyk inneke bil mukaddesi tu sadakallahu lezim subhani rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun <Sessizlik> alel muselin <Sessizlik> velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şfi mervizanim mevtani abi Fatiha